Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hiçbir yeri kuru kalmayan yumuşacık ıslak kek tarifi vereceğim. Tarifi izlemeden önce destek için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. İlk olarak kekimizi yapmaya başlıyoruz. üç adet yumurta, bir su bardağı da şeker ekleyip beş dakika kadar çırpalım. Yarım su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı da su ekleyelim. Daha sonra üç yemek kaşığı da kakao ekleyelim. Yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlayalım. iki paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekleyelim. Un markasına göre farklılık göstereceği için un eklerken dikkatli bir şekilde ekleyelim. Hamurumuz bu şekilde yavaş yavaş akıyorsa kek harcımız olmuştur. Yapışmaması için yağlamış olduğumuz tepsimize kek harcımızı dökelim. yüz seksen derecede dikkatli bir şekilde pişirelim. Herkesin fırını farklı olduğu için kekimizin pişip pişmediğini üzerine kürdan batırarak anlayabilirsiniz. Batırıp çıkarmış olduğunuz kürdan kuru çıkıyorsa kekiniz olmuştur. Kekimiz piştikten sonra dinlenmeye bırakalım ve üzerine dökmek için sosumuzu yapalım. dört su bardağı süt, üç yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da şeker ekleyip çırpalım. Dinlenen kekimizi istediğimiz gibi keselim. Daha sonra üzerine yapmış olduğumuz sosu dökelim.
Sosunu güzelce çekmesi için yaklaşık bir saat kadar dinlendirelim. Daha sonra sosunu çeken kekimizin üzerini istediğimiz gibi süsleyelim. Ve kekimizi istediğimiz gibi servis yapalım. Hiçbir yeri kuru kalmayan yumuşacık ıslak kekimiz hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.